Ben sana dedim ki akıllı ol. Anladın mı? Sedat Peker.
Siz de Türk mafyasının bilinmeyenlerini merak ediyor musunuz? Gelin birlikte inceleyelim. Abdullah Uçmak, Adanalı Apo. Bir zamanlar İbrahim Tatlıses'le yaşadığı husumetlerle tanınan Adanalı Apo, İbrahim Tatlıses'in aracının önünü kesmiş, ateş etmiş ve daha sonra İbrahim Tatlıses'le barış yemeği yemiştir.
Bütün insanların barıştan yana olması lazım. Barış kadar güzel bir şey yoktur.
Bu barış uzun sürmemiş ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Abdullah Uçmak'ın organizatör Hasan Bora'nın bürosunda yaralanmasıyla son bulmuştur. Saldırıyı yapanlarsa İbrahim Tatlıses'in oğlu Ahmet Tatlı ve yeğenidir. Ve ardından Abdullah Uçmak, İbrahim Tatlıses'i Arena programında alenen tehdit eder.
Karşılıklı bu saldırılar daha nereye kadar varacak?
Onu Allah bilir. Bilemem onu. Ama bu devam edecek. Yani ta ki İbrahim Tatlıses'in kanı akana kadar.
Abdullah Uçmak herkesce bilinen saldırıyı gerçekleştirmiş, suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurmak ve yönetmek ve nitelikli kasten öldürmeye teşebbüs etmek suçlarından otuz altı yıl altı ay ceza almıştır. Sedat Şahin, namı diğer Ülkücü Baba. Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden olan Sedat Şahin, Samsun'un Bafra ilçesindendir. İsmi ilk olarak bin dokuz yüz doksan üç yılında Çağlayan'da bir arabanın içinde vurulan yakın adamları Cihan Kaplan ve Esabil Karataş'a yönelik suikastten sorumlu tuttuğu Hacı Çapa'nın öldürülmesiyle duyuldu. on Nisan iki binde Türk Interpol görevlileri nezaretinde uçakla Türkiye'ye getirildi. Adı Saral ailesiyle yaşadığı çatışmalarla sık sık duyulan Sedat Şahin'e üç kez ağırlaştırılmış ömür boyu hapis sistemiyle dava açıldı.
Sedat Şahin ve Sarallar arasında uzun süredir devam eden husumet nedeniyle çok sayıda cinayet işlenmiş, Şahin'in kardeşi de Nişantaşı'nda düzenlenen saldırıda öldürülmüştü. Villada adeta küçük bir cephanelik vardı. Polis yaptığı aramada iki lav silahı, dokuz Kalaşnikov tüfek, yirmi tabanca ve bir çuval mermi ele geçirdi. Aramaların ardından villadan çıkartılan Sedat Şahin ve iki koruması emniyete götürüldü.
Sami Hoştan'ın araya girerek tarafları barıştırdığı biliniyor. Mart iki bin beşte tahliye olan Sedat Şahin bir gün sonra İstanbul'da düzenlenen operasyonda otuz adamıyla birlikte yeniden gözaltına alındı. Şahin, Kadıköy'de bir iş yerinin kurşunlanması, bir kişinin öldürülmesi ve silahlı çatışmaya girilmesi olaylarından tekrar tutuklanarak cezaevine konuldu.
Dündar Kılıç, namı diğer Abi. Ünlü kabadayılardan biri olan Avni Çakıroğlu'nu silahla yaralamasıyla tanınan Kılıç, bu dönemde adam yaralama ve ruhsatsız silah taşıma suçları sebebiyle cezaevine girmiştir. bin dokuz yüz seksen dört senesinde yapılan ünlü Babalar Operasyonu sebebiyle sorguya alınmıştır. Kızı Uğur Kılıç'ın da içinde bulunduğu Civangate skandalında adı geçen Kılıç, Susurluk olayı sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu tarafından ifade vermeye çağrılmıştır. bin dokuz yüz doksan dört senesinde Turgut Özal'ın eşi Semra Özal'ın özel ricasıyla Selim Edes ve Engin Civan isimleri arasındaki anlaşmazlığı çözmek için aracı olmuştur. Dündar Kılıç arabuluculuğu sebebiyle damadı olan Alaattin Çakıcı ile karşı karşıya gelmiştir. Kızı Uğur Kılıç, Çakıcı'dan ayrıldıktan hemen sonra Çakıcı'nın adamları tarafından vurulmuştur. Dündar Kılıç bin dokuz yüz doksan dokuz yılının on Ağustos günü İstanbul'da üst solunum yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmiştir.
Allah mekanını cennet etsin. Sayın Dündar Kılıç bir gün oturuyoruz. Dedi ki hata yapmam dedi, özür de dilemem.
Sedat Peker, namı diğer Reis, Ruh Adam ve Köroğlu olarak da tanınan Sedat Peker, uyuşturucuyla mücadele eden baba olarak tanınmıştır. Barmen Oğuz Atak cinayeti, çete olaylarına karışmak, tehditle tahsilat yapmak, zorla alıkoymak gibi suçlar sebebiyle aranan Peker, teslim olacağını beyan ederek on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Romanya'dan Türkiye'ye getirilmiştir. Hapisten çıktıktan sonra basın açıklaması yapan Peker, M H P'li olmadığını beyan ederek siyasi görüşünün pantürkist, Turanist olduğunu belirtmiştir. iki bin dörtte Cumhuriyet Savcısının kararıyla Sedat Peker cezaevine gönderilmiştir. Kelebek Operasyonu sonucunda on iki yıl hapis cezası alan Sedat Peker, avukatı Özge Yılmaz ile otuz Mayıs iki bin sekizde evlenmiştir. Bu dönemlerde bile Sedat Peker gücünü kaybetmemiş, dışarıda kendisine meydan okuyanlara cevap vermiştir.
Ben sana dedim ki akıllı ol. Anladın mı Sedat Peker? El elden üstündür ha, bunu unutma. Bir liralık mermilik değerim var. Farkında bile değilim. Bilinçaltına öyle yerleşmiş. O gün konuşmuştuk. O yüzden Sedat abiden çok ama çok özür diliyorum. Kendisini de çok seven biriyim zaten. Nasıl böyle bir şey oldu ağzımdan çıktı. Kendime yakıştıramadım. Ee, ama Sedat abimiz biliyorum büyüktür. Bizi de affedecek.
Kendisini çok seviyorum. Çok çok özür diliyorum.
Sedat Peker iki bin on dört yılında tahliye olmuş, ülkelerini savunabilmesi için Özgür Suriye ordusuna mühimmat yardımı da göndermiştir. Bütün bunlara rağmen dönemin hükümetine yaranamamış, Alaattin Çakıcı'nın da içeriden çıkmasıyla Alaattin Çakıcı'yla münakaşa içerisine girmiştir. Kendisine yapılacak olan operasyonu önceden haber alan Sedat Peker, yurt dışına kaçmıştır. Şu anda halen eski Emniyet Müdürü Mehmet Ağar ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu suçlamaktadır. Alaattin Çakıcı, son kabadayı. Gençliğinde Şişli'de ülkücü gruplara dahil olan Çakıcı'nın suç hayatı bir İ E T T görevlisini bıçaklamasıyla başlamıştır. Siyasi sebeplerden ötürü kırk bir kişinin ölümüne sebep olduğu düşünülmektedir. Çek senet işleriyle uğraşmış, Ankara'da bulunan eğlence mekanlarına haraç baskınları yapmıştır. Eski karısı Uğur Çakıcı'nın cinayeti sebebiyle aranan Alaattin Çakıcı, o sırada canlı yayında Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller'le alakalı yaptığı açıklamalarla Flash T V'nin basılmasına neden olmuştur. İddiaya göre MİT ile olan ilişkisi sayesinde bin dokuz yüz seksen yedi yılında Babalar Operasyonu olarak bilinen operasyonda Türkiye'nin önde gelen mafyaları gözaltına alınırken Çakıcı'ya dokunulmamıştır. Borsacı Adil Öngen'e, Pamukbank Genel Müdürü Burhan Karaçam'a, Emin Cankurtaran'a, Hıncal Uluç'a, Cavit Çağlar'a ve Engin Civan'a yönelik saldırıları azmettirmekle suçlanan Alaattin Çakıcı, bin dokuz yüz doksan ikide sahte bir pasaport ile yurt dışına kaçmıştır. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Fransız polisi tarafından düzenlenen bir operasyon neticesinde yakalanmış, Kandıra F tipi cezaevine koyulmuştur. Mahkemelerde hakimlere verdiği ifadelerle de kendinden söz ettirmiştir.
Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya?
Şimdi bakın e, ispiyonla siz doğru söylemi karıştırıyorsunuz.
Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
E, bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaattin Bey, Alaattin Bey bakın dinleyin, öyle öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz.
Bak polisten sorma.
Lütfen.
Bana polisten sorma.
Bakın öyle bir şey
Ya istiyorsan beni istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaattin Bey. Alaattin Bey sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın bakın siz ispiyon ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten sor.
İspiyon kelimesi
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
İbniyon iki, iki tane iki, iki tane adamı yoldan çıkarır.
Şimdi biz burada sizin Alaattin Bey, Alaattin Bey, Alaattin Bey, şimdi bizim sizden istediğimiz doğruyu söylemeniz.
İspiyon bir ordu yıkıldı. Ama benim doğruyu söylemem için bir adamın ömründen yirmi beş yıl bu ülkede yok.
Yemin ettirdik. Hatta siz e, ek olarak efendim, bu sana sorusu, biz ona soruyoruz.
yirmi beş yıldır bu ülkede yokum.
Evet.
Ama illa soruyor. Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi?
Gitmedim, bilmiyorum.
Efendim?
Yurt dışını bilmem.
Ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadıysa soru sorma bana.
Bizim sorumuz e, basınla ilgili değil.
Soru sorma. Başka bu ülkenin düşmanı bir tek P K K'lılar değil. İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Biliyor musun P K K'yı Alder, Ardenne'lere kim eğitiyor? Hollanda'da kim eğitiyor? Korsika'da kim eğitiyor?
Şimdi,
Ben sana çapraz soru sorayım mı?
şimdi bakın e, Alaattin Bey, burada siz tanıksınız.
Sorarım. Yemin ediyorum sorarım.
Tanıksınız siz burada. Tanık olarak, yani normal e, makul olarak e, sorularımız var. Yani siz bu devletin içinde belli bir dönem devlet adına görev yaptığınızı söylüyorsunuz. Yani sizin bilgileriniz değerli değil mi?
Görev yapmadım, dolaştım diyorum.
Tamam, dolaştınız ama
Senin hobin yok mu? Bu devlet bana borçlu.
tamam.
Alaattin Çakıcı on beş Nisan iki bin yirmi tarihli ve otuz bir bin yüz sayılı resmi gazetede yayımlanan ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı ile ilgili yasa değişikliği kapsamında hükümlü bulunduğu Sincan L tipi Ceza İnfaz Kurumu'ndan tahliye edildi. Bu tarz videoların devamı için Her Şey Mevcut kanalına abone olmayı unutmayın.